İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah nakletmiş. Ebu'd-Derda radıyallahu anh'tan geliyor. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Ene evvelu men yu'zenu lehu bis-sucudi yevmel kıyame. Kıyamet günü secde etmesi için izin verilen ilk kişi benim. Ve ene evvelu men yu'zenu lehu en yerfe'a ra'sehu. Ve secdeden başını kaldırmasına ilk izin verilen de ben olacağım. Bu İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürmesiyle bütün ölülerin dirilmesi, ba'su ba'del mevt olayının gerçekleşmesi akabinde bütün insanlığın Hazreti Adem'den kıyamet kopana kadar gelmiş gelecek bütün insanlığın mahşer yerinde toplandığı an. O anda biliyorsunuz dehşetli ve çok uzun bir bekleyiş o. Güneş çok yakın, tepelerde beyinlerin kaynadığı bir vaziyet. O anda mümin, müşrik, kafir, Müslüman herkes bir an evvel hesap başlasa, mahkeme başlasa da burada bu e, beyinlerimizi kaynatan bu bekleyiş bitse diye dua edecekler, bir arayışa girecekler. Uzun şefaat hadisi var. Orada çok detaylı biçimde anlatılıyor bu. İşte o vaziyeti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor burada, söz konusu ediyor. Oradan bir kesit var burada. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz benden önceki hiçbir peygambere verilmeyen beş şey bana verildi buyurmuş ve bu çerçevede şefaat-i uzmayı da saymış. Şefaat-i uzma işte bu mahşer yerindeki bu dehşetli bekleyişin sona ermesi için Cenab-ı Hakk'a niyaz etme ayrıcalığı Efendimiz'e verilecek. Şefaat-i uzma veya şefaat-i kübra budur. Bu şefaat bütün insanlığa yapılacaktır. Yani o bekleyiş bitsin ya Rabbi, mahkeme başlasın, hesap başlasın. Çünkü o bekleyişin kendisi bizatihi bir azap. Orada insanlık, tabi inanan insanlar önce Hazreti Adem'e gidecekler. Sen bizim babamızsın. Allah Teala seni yarattı. Melekleri sana secde ettirdi. Sana kıymet verdi. Sen e, Rabbine niyaz etsen de bu bekleyiş bitse, hesap başlasa. Hazreti Adem, ben benim bir hatiyam var, ben bir kusur işlemiştim cennette yasak meyveyi yemekle. Benim Cenab-ı Hak'tan bunu istemeye yüzüm yok. Nuh'a gidin. Nuh Aleyhisselam da savacak, işte Musa'ya gidin, o İsa'ya gidin diyecek. En son Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gidecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet bu benim işim buyuracak.
Ve secdeye kapanacak. Onunla birlikte bütün e, peygamberler ve bütün insanlık secdeye kapanacak. Ve secdeden başını kaldırmaya ilk izin verilen kişi de Efendimiz olacak. Burada onu anlatıyor. Sel tu'ta. E, Cenab-ı Hak Efendimiz'e başını kaldır ey Resulüm, iste verilsin, dua et icabet edilsin şeklinde Efendimiz'e bir izin veriyor. Efendimiz de orada Mahkeme-i Kübra başlaması için, Mahkeme-i Kübra'nın başlaması için niyazda bulunuyor. Burada onu anlatıyor Efendimiz. Ene evvel men yu'zenu lehu bis-sucud. Secde etmesine ilk izin verilen kişi benim. Ve ene evvelu men yu'zenu lehu en yerfa'a ra'sehu. Başını secdeden kaldırmaya ilk izin verilen kişi de benim. İşte o hengamda başını secdeden kaldırdığı zaman fe enzuru ila ma beyne yedeyye, önüme bakarım. Secdeden başımı kaldırdığım zaman önüme bakarım. Fe a'rifu ümmeti min beynil umem. Diğer ümmetler arasında ümmetimi tanırım ön tarafta. Ve min halfi misle zalik, arkama bakarım, arkamda da ümmetimi diğer ümmetlerin arasında tanırım. Sağımda ve solumda gene aynı şekilde. Fekâle raculun, bunun üzerine bir adam dedi ki ya Resulallah, keyfe ta'rifu ümmeteke min beynil umemi fîmâ beyne Nuhin ilâ ümmetik. Ey Allah'ın Resulü, Nuh Aleyhisselam'dan senin ümmetine gelene kadar bu kadar ümmet var orada, bu kadar insan var, trilyonlar, belki katrilyonlar, Allah bilir sayısını. Bu kadar ümmet var, sen bu kadar insanın arasından ashab, e, ümmetini nasıl tanıyacaksın? Efendimiz buyurdu ki hum gurrun muhaccelun. Aynı şey, abdest azalarından dolayı onların elleri, yüzleri, ayakları parlaktır, nurludur. Min eseril vudu, abdest izinden, abdestten dolayı. Leyse ahadun kezalike gayruhum. Onlardan başka hiç kimse böyle değildir. Demek ki bu ümmeti Muhammed'in bir mazhariyeti, bir ayrıcalığı abdest azalarının nurlanması, parlak olması. Arifuhum ve arifuhum ennehum yu'tevne kutubahum bi eymanihim. Ben onları bu şekilde abdest azalarından tanırım. Bir de onlar kitaplarını sağ taraflarından alacaklar. Bundan da tanırım buyuruyor Efendimiz. Ve arifuhum tes'a beyne eydihim zürriyetuhum, ve onları zürriyetleri, soyları önlerinden yürür gider vaziyette tanırım. Gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle buyurmuş. Burada bir iki nokta var dikkatimizi çeken, onlar üzerinde duralım. Birincisi, Sahabeden soru soran kişinin sorusu dikkat çekiyor. Diyor ki: Keyfe ta'rifu ümmeteke min beynil umemi fîmâ beyne Nuhin ila ümmetik. Hazreti Nuh'tan senin ümmetine kadar gelmiş geçmiş gelecek bütün ümmetlerin arasından sen kendi ümmetini nasıl tanırsın? Şarihler demişler, acaba niye Hazreti Nuh diye sordu bu sahabi? Hazreti Adem'den başlatması daha uygun olmaz mıydı? Cevap verenler de demişler ki Hazreti Nuh'tan itibaren insanlığın en büyük peygamberlerin en büyük ümmetleri Hazreti Nuh'tan itibaren oluşmaya başladı. Ondan evvelki peygamberlerin ümmetleri burada sözü edilmeye değer bir kalabalığa, bir kemiyete ulaşmadığı için sahabi orada Hazreti Nuh'tan başlattı demişler. Allahu alem tabi, e, Hazreti Nuh'un dokuz yüz elli sene yaşadığı hesap edilirse, özellikle tufandan sonra yeni bir dünya inşa ettiği ve insanlık neslinin ikinci babası olarak anıldığı için ondan sonra demek ki bir vahdet dönemi yeryüzünde tekrar hakim oluyor ve insanlık nesli hızla ürüyor. Böyle bir arka plana dayanıyor olabilir demişler. Kitaplarının sağ taraftan verilmesinden tanırım buyurması Efendimizin, Allahu alem o hengam dışındaki bir kısım, ahiretteki bir kısım manzaralara ilişkin olabilir. Yani kitapların verilmesi sorgudan sonra olacak biliyorsunuz. Yani inananlar, müminler, cennetlikler sağ taraflarından alacak kitaplarını, diğerleri sol taraflarından alacak. Ashabul yemin ve ashabul şimal. Orayı da anlatıyor olabilir Efendimiz. Yani o sağ taraflarından kitaplarını aldıklarına göre orada da ümmeti Muhammed'i tanıyacak Efendimiz. Bir de ve arifuhum tes'a beyne eydihim zürriyetuhum, soyları önlerinden gidecek, oradan da tanırım. Bütün ümmet aslında birbirinin soyu olduğu halde burada sanki soy ayrı bir kategori teşkil ediyor. Daha öncekiler ayrı bir kategori gibi anlaşılıyor ama Elest bezmini anlatan ayeti kerimede de bu ifadeyi aynen görüyoruz. Cenab-ı Hak orada şöyle buyuruyor. Ve iz ahada rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum. Adem oğullarının bellerinden zürriyetlerini, soylarını çıkarıp da. Aslında hepimiz Adem oğluyuz. Hepimizin belinden zürriyetlerimizi çıkarmış ve onlara sormuş, sanki bize sormamış gibi bir zahirde böyle anlaşılıyor mana. Ama buradan bölük bölük bir misak ahdi alınmasını anlamak en doğrusu. Demek ki biz babamızın soyuyduk. Bizden sonra gelecekler bizim soyumuz. Onlardan sonra gelecekler onların soyu. Böyle bölük bölük çıkarıldı ve bölük bölük ahit alındı, misak alındı. Aynı şey Efendimizin hadisinde de söz konusu. Demek ki bölük bölük her bir Önden giden kuşak bir arkadakinin soyu olarak bölük bölük cennete gidecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu kastediyor olabilir. Vallahu alem tabi. Bir de e, son olarak hum gurrun muhaccelune min eteril vudu'i leyse ahadun kezalike gayruhum. Onları abdest azalarından, abdestten dolayı azaları nurlu bir vaziyette oldukları halde tanırım buyuruyor Efendimiz. O azalarından tanırım ve bu onlar dışında başkaları için böyle değildir. Belki ümmeti Muhammed'den önceki ümmetler için abdest vardı, meşruydu, gerekliydi. Ama onlar için abdest azalarının nurlanması söz konusu değildi demiş alimler. Allahu alem kaydıyla bu izah şekli doğru gibi görünüyor. Burada bir nokta üzerinde daha duralım. Bu kitaplarının sağdan soldan verilmesi meselesi, bunun üzerinde de bir kısım spekülasyonlar tarih içinde de yapılmış, bugün de yapılıyor bir kısım kimseler tarafından. Allah Teala zaten biliyor insanların ne yaptığını, ilmi ilahide hepsi mevcut. Orada insanlara amellerini gösteren bir kısım defterlerin, amel defterlerinin gösterilmesinin ve hadi kitabını oku denmesinin ne anlamı olabilir, burada nasıl bir espri olabilir diye sorulmuş, soruluyor hala. Cenab-ı Hak ta Elest bezminden itibaren delilsiz, şahitsiz, belgesiz bir şey yapmıyor. İnsanlığı yaratıyor, İnsanlığı elestü bi rabbikum sorusuna muhatap kılıyor. Sonra da kendilerini kendi nefislerine şahit tutuyor. Ve ben de sizinle beraber şahit olanlardanım buyuruyor. Bir şahitlik ikame ediyor orada ve bu ahirette bile sorgu esnasında bile devam edecek bir şey. Dolayısıyla hüccet, belge, delil ile Cenab-ı Hakk'ın her işi liyehlike men heleke an beyine ve yahya men hayya an beyine, helak olan da ihya olan da beyine ile, delille, kesin hüccetle olsun diye Cenab-ı Hakk'ın her işi bu şekilde delile, şahide, beyineye dayanıyor.